Herkese selamlar. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar, güneş burcu boğa olan siz sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sevgiler, selamlar. Umarım iyisinizdir. 30 Eylül 6 Ekim haftasını birlikte değerlendireceğiz bu videoda. Bu hafta önemli bir tutulmamız var. Ay tutulmasını yaşadık hemen akabinde bu hafta içerisinde çarşamba günü 2 Ekim'de de Terazi burcunun 10 derecesinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Siz sevgili boğa burçları için 6. ev alanlarınız daha çok etki alacak. Öncü bir burçta olması sebebiyle de gücünü daha etkin şekilde hissettirecek. Burada 12-13 sene öncesine götürecek sizleri. 2013-2016 yıllarında neler yaşadınız, bu süreci sorgulatacak sizlere. 6. ev dediğimiz alanlar daha çok iş hayatımız ile ilgili konular, belki iş yerimizle ilgili sorunlarımız var eğer çalışıyorsak, iş ortamımız, ekip arkadaşlarımız veya üstlerimizle, astlarımızla olan ilişkilerimizde problemler varsa, bir dengesizlik varsa, bizleri anlamıyorlarsa ya da yaptığımız işe karşı bir nankörlük varsa, bir saygısızlık varsa, kendimizi ifade edemediysek bunlara bir denge gelecek. Diğer yandan 6. ev sağlığımızı ifade eder. Eğer sağlıkla ilgili bir sorun olan bireyler varsa aramızda, burada bir dengelenme gelecek yine. Çünkü Terazi burcunda olacak bu güneş tutulması. Terazi burada dengelenmeyi ifade eder, dengeyi ifade eder. Belki sağlıkla ilgili beklettiğimiz durumlar var, uzun süredir bekletiyoruz, erteliyoruz. İşte bunlarla ilgili artık yeni bir süreç başlayabilir. Diğer yandan yine 6. ev yaşam düzenimizi de anlatır. Burada belki bir düzen bozuldu, belki bir düzen kuramıyoruz. İş hayatıyla, ev hayatıyla ya da okul hayatıyla ya da özel hayatımızla ilgili bir pürüzler var. Bir türlü dengeye oturtamadığımız durumlar var. İşte bu güneş tutulmasıyla birlikte yeni bir düzen oluşturma durumları da söz konusu olacak. Yani bir denge gelecek yaşamlarınıza. Diğer yandan baktığımız zaman 12. evde tabii ki etki alacak. 6-12 aksı burada tabii ki etkin bir şekilde yine rol oynayacak. Ruhsal açıdan yorulduğunuz, artık bazı konularda belki de bıkkınlık yaşadığınız durumlar olabilir. Ya da içinize attığınız ya da depresif hissettiğiniz durumlar olabilir. Korkularınız, endişeleriniz olabilir. Hizmet sektörüyle ilgili tıkandığınız noktalar olabilir. İşte bunlarla ilgili her türlü pürüze artık bir yaşamda dengelenme gelecek bu güneş tutulmasıyla birlikte. 2 Ekim Çarşamba günü olacak olan bu güneş tutulması Terazi burcunda ve halkalı bir güneş tutulması gerçekleşecek. Daha çok Pasifik ve Atlantik Okyanusu'nda ve Güney Amerika'da gözlemlenecek. Türkiye'den tam net olarak gözlemlenmeyecek.
Terazi burcunda olduğu için de yöneticileri, belki politikayı, hukuki konuları, adli konuları, adaletle ilgili konuları ya da adil olunması gereken durumları öne çıkaracak. Belki davalar var, hukuki bir süreç var önünüzde. İşte burada bir denge gelecek, düzen gelecek. Daha adil davranılmasını getirecek bu güneş tutulması. Belki sizden dolayı sizin yönünüzde bir zorlanma, belki sizin lehinize değil de aleyhinize işleyen bir durum var ve bununla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Ya da siz kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz ama karşı taraf anlamıyor. İşte bununla ilgili bir düzen gelecek yaşamınıza. İlahi düzen daha çok ön planda olacak burada. Tabii ki 7. ev dediğimiz ya da terazi evi dediğimiz ilişkiler, evlilik, nikah birlikteliği ya da duygusal bağlamdaki birlikteliklerle birlikte ticari bağlamdaki birlikteliklerde de aynı iş yeri, aynı ortam ya da belki müşterileriniz, belki muhatap olduğunuz ticari anlamdaki kişiler veya duygusal anlamdaki kişiler, bu eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz olabilir. Onlarla ilgili bir problem, bir pürüz, bir kırgınlık varsa bunlar çözüme gidecek. Belki daha çok tutkulu aşk başlayacak. Eğer kangren olmuş, sorunlu giden bir ilişki varsa belki de bitme yolunda bir süreç işleyecek. Bitmesini istiyorsanız bu yönde bir adım attıracak. Çünkü burada Merkür de aynı derecelerde, Ceres aynı derecelerde etkili olacak, Lilith var. Yani enerjinizi kıskanan, enerjinizi soğuran bir kişi de olabilir etrafınızda. Buna dikkat etmelisiniz. Daha çok içinizi kemiren, kendi kendinize enerjinizi düşürecek her türlü etkiden uzak kalarak net bir şekilde burada tabii ki terazi koç aksı, yani koç birincil etki sizi ifade eder. Sizin önceliğiniz, yani kendinizi en iyi şekilde hissedeceğiniz kararları almanızı gerektirecek. Karşınızdakilerle sizin mutlu olacağınız konularda bir denge gelmesi durumu söz konusu olacak bu haftadan itibaren. Tabii ki bu 3 Ekim'de Perşembe günü de Ay hilal fazına geçecek artık. Yani bahsettiğimiz konularda adım atmak üzere inanılmaz olumlu enerjiler yoğun olacak Perşembe günü. Aynı zamanda 6 Ekim Pazar günü de Jüpiter, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter artık retrosuna başlayacak ama öncesinde duraklamaya girecek. Durağa girmesiyle birlikte esas retrosu 9 Ekim'de, yani geri hareketi 9 Ekim'de başlayacak. 4 Şubat 2025'e kadar Jüpiter retroda kalacak. Bununla ilgili detaylı bir bilgiyi bir sonraki hafta içerisinde vermeye çalışacağım size. Hangi konularda etkilenecek, hangi konularda etkiler gelebilir, bunlardan bahsedeceğim.
Ay tutulmasının hemen sonrasında yaşadığımız bu güneş tutulmasıyla birlikte hayatımızdaki artık daha önce netleştirdiğimiz, bitirdiğimiz, noktaladığımız ya da daha net bir şekilde görmeye başladığımız konuları kapattık. Artık yeni sayfalar açıyoruz yaşamımızda, açmak istiyoruz belki de. İşte bunlarla ilgili yoğun bir süreç yaşayacağız. Hem iş hayatımız, hem çevremizdeki kişilerle olan duygularımız, hem ruhsal açıdan ifade etmeye çalıştığımız iç dünyamız, hem de belki de tüm sağlığımız ile ilgili konularda artık bir denge oturtacağız. Bu haftadan itibaren güzel etkiler gelecek, güzel enerjiler yaşanacak. Tutulmalar kaderseldir. 6 ay kadar etkilerini gösterir ve tutulmalar kadersel dediğimiz, yani müdahale edemediğimiz, daha çok akışa bırakmamız gereken durumları ifade eder. O yüzden biraz daha kadersel etkilerde kararlar vermemiz gerekiyor. Yani vereceğimiz kararlar kaderimizi etkileyecek, yaşamımıza denge gelecek. Tutkulu belki aşklara başlayacağız, ilişkilere belki ticari bağlamda bazı birliktelikler olacak ya da eğer sorunluysa tamamen koparmaya yüz tutacak etkileri bu haftadan itibaren yaşatacak. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim işaretini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir hafta, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.